Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir arkadaşımızdan gelen istek üzerine Windows 7 format USB'sini nasıl oluşturacağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk ihtiyacımız olan şey en az 8 GB büyüklüğünde içi boş bir USB bellek. USB belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz ve içinin boş olmasına dikkat edin. Çünkü bu işlemlerden sonra USB bellek içerisindeki tüm veriler silinecek. Buraya Windows 7 işletim sistemi yüklenecek. Devamında arkadaşlar hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına iki tane bağlantı bırakacağım. Bu bağlantıların bir tanesine Rufus adlı paket programı bilgisayarınıza indireceksiniz. Oldukça küçük boyutlu bir program hızlı bir şekilde bilgisayarınıza inecek. Devamında diğer bağlantıdan Windows 7 ISO dosyasını bilgisayarınıza indireceksiniz. Orijinal Windows 7 ISO dosyası olduğunu belirtelim. Doğrudan Microsoft'un resmi sitesinden Windows 7 ISO dosyasını bulmanız imkansız. Verdiğim bağlantıdan orijinal haliyle Windows 7 ISO dosyasını bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Windows 7 ISO dosyasını bilgisayarınıza indirdikten sonra Rufus adlı paket programı çift tıklayarak çalıştırın. Karşınıza şu şekilde penceresi gelecek. Bu Windows 7 ISO dosyasını bilgisayarınıza yazdıracak olan program oluyor. Hemen bu kısımdan aygıt kısımdan USB belleğinizi seçmeniz gerekiyor ve doğru USB belleği seçtiğinize emin olun. Bakın burada E sürücüsü olduğunu görebiliyorsunuz. Bilgisayarım kısmından da yine buradan E sürücüsü olduğunu görebiliyorum. Devamında seç kısmından indirmiş olduğunuz Windows 7 ISO dosyasını göstereceğiz. Seç kısmını tıklıyorum. Masa üstüne geliyorum. Bakın burada Windows 7 ISO dosyam bulunuyor. Bunu çift tıklıyorum. Son olarak yapmamız gereken önemli şey disk bölüm düzenini seçmek arkadaşlar. Bu oldukça önemli. Eğer bunu yanlış seçerseniz format aşamasında Windows bu diske yüklenemez hatası alırsınız. Eğer format atacağınız bilgisayar yanınızdaysa rastgele herhangi bir klasör açın. Ardından sol taraftaki bu bilgisayar veya bilgisayar yazan yerin üzerine sağ tıklayıp yöneti seçin. Karşımıza gelen pencereden disk yönetimi kısmına gidelim ve burada işletim sisteminizin yüklü olduğu sürücüyü bulduktan sonra sol kısımdaki disk yazan yerin üzerine sağ tıklayın. Özellikleri seçin ve buradan birimler kısmına gidin. Bakın bende GPT yazıyor. Yani ben bu bilgisayara format atmak istersem bu disk bölüm düzenini GPT olarak değiştirmem gerekiyor. Eğer hali hazırda Windows 7 kullanıyorsanız ve Windows 7 yüklü bilgisayara format atacaksanız MBR'yi seçmeniz gerekiyor. Ben burada GPT'yi seçtikten sonra başlat diyorum. Gelen uyarıya tamam diyorum ve böylece işlemimiz başlatılmış oluyor. Bu işlem bilgisayarınızın performansına göre 15-20 dakika sürebileceğini unutmayın. Ve Rufus yardımıyla Windows 7 ISO dosyası USB belleğimize yazdırıldı. Karşımıza gelen durum kısmında hazır ibaresini görüyorsunuz. Artık USB belleğinizle bilgisayarınıza format atabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.